Barbiem Elifsu ile oynuyorum. Elifsu ve e, Gökkuşağı Minnoşları ekibinin olaylı bir günü. Ay, uyandım. Şimdi masaya koyduk buraya. Bu sefer bu masada yemeyelim. Ortada yemek istiyorum. Şimdi kahvaltı hazırlayayım ve ışınlanalım. Hadi yemekleri yiyelim. Yam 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 yam. Ve yedik. Ekip dışarı çıkalım mı? Tamam hadi çıkalım. Ben de arkadaş, ben de en sevdiğim yüzüğümü alacağım. Ben bu yüzüğümü çok seviyorum. Mi? Hı, koluma takayım. Şimdi gidelim. Hadi, hadi arkadaşlar gidelim. Hı. Ha, gidiyoruz hadi. Gelin gelin unutmayın. Şuradan gideceğiz. Şuraya gireceğiz. Geliyorum. Geliyorum. Aa, bu ne? Elifsu ablanın mı? Yok. Elifsu ablanın kolunda telefonu var. O yüzü getirmemişti ki. Bir düşüneyim. Ben şimdi telefonumu alacağım. Ve ondan sonra yüzüğümü alacağım. O demişti ama o hangi şekil? Lol bebekli. Aa, tamam geliyorum. Çocuklar bir adam bizi takip ediyor. Kaçın. Hadi geçin, korkuyorum. Hadi. Hadi eve. Arkadaşlar çok korktum. Zili çaldı. Den dan. Den dan. <laughs> Çok korkuyorum. Bence bakalım. Ben bakmaya gidiyorum. Tamam ama çok dikkatli ol. Dororok. Alın. Yüzüğünüzü unutmuşsunuz. Aa, teşekkür ederiz. Bak yüzüğünü unutmuşsun. Adam bizi bu yüzden e, takip ediyormuş. Ay, ödüm koptu. Evet bu benim yüzüğüm. Lol bebekler habire değişiyordu. Ve şurasında benim adım yazıyordu, Elifsu. Ah arkadaşlar ödüm koptu. Neyse. Hadi birazcık küremizle oynayalım. Gizemli küre. Ha bu arada arkadaşlar Cem'in gizemli küre şey ee, o, Bölümünün ikinci sezonu gecikti. Ama gelecek. Ve çok güzel kankilerim. Hı. Ağacı Cemre'nin değil mi Cemre? Hı hı. İkimizin yani. Hey, çok güzel. Elif Su, bölümü bitirelim mi? Tamam. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Kamera arkası. Hadi e, şunun kapak fotoğrafını da yapalım da. Bekle ben şunu bir almayı deneyeyim. Gelmiyor ya. Gelsin gelsin. Çok kırmadan dikkatli olmam lazım da. Tekerlemek aşırı zor. Elif Su. Bekle alamıyorum. Bekle alak. Şunu da çıkmıyor. Elif Su. Ha, tamam çıkarttık. Şimdi şu telefonu alalım bir. Kapak fotoğrafı yapacağız. Şunu koyak. Şunu da şöyle ya da şu açık dursun. Şu bizim ekibin yarısını da şöyle koyalım. Ah, tamam. Ekibin yarısının da bavulun içinde duruyor zaten. Hı. Şöyle. Ve şimdi kapak fotoğrafını da yapalım. Ben de elimi şöyle koyayım. Ve kapak fotoğrafını yaptık. Şunu da şöyle koyalım. Ve bitiriyoruz. Ay, Elif, e, Elif Su, yani şu an zaten kamera arkasını yapıyoruz yani. Evet. Zaten Elif Su seni de ben konuşturuyorum. Ah, neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bye bye bye.